Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İsrail, Suriye'de İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun üst düzey üyesi Seyyid Razi Musavi'yi düzenlediği hava saldırısında öldürdü. Devrim Muhafızları Ordusu ve İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'den konuyla ilgili peş peşe tehditler geldi. İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun Suriye'deki komutanlarından Seyid Razi Musevi'nin, İsrail'in Şam yakınlarına düzenlediği saldırıda öldürüldüğü bildirildi. İran Devlet Televizyonu, Musavi'nin ölümünü son dakika olarak verdi. Musavi'nin, devrim muhafızlarının Suriye'deki en eski danışmanlarından biri olduğu belirtildi. Musavi, iki bin yirmide Irak'ta Amerika Birleşik Devletleri'nin drone saldırısıyla öldürülen devrim muhafızlarının Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymaniye'de yakın bir isim olarak biliniyor. İsrail ordusundan saldırıya ilişkin açıklama yapılmadı. İsrail, iki bin on birde başlayan iç savaşla birlikte Suriye'ye zaman zaman hava operasyonları yapıyor. Ancak bu saldırıların çok azını üstlendi. İran, ay başında, devrim muhafızlarının Suriye'de askeri danışmanlık yapan iki üyesinin daha İsrail tarafından öldürüldüğünü açıklamıştı. Devrim Muhafızları Ordusu tarafından yapılan yazılı açıklamada, Musevi'nin, İsrail'in Şam yakınlarına düzenlediği füze saldırısında yaşamını yitirdiği doğrulandı. Açıklamada, Musevi'nin Suriye'de Devrim Muhafızları Ordusu'nun kıdemli askeri danışmanı olduğu kaydedildi. Musevi'nin, Kasım Süleymani'nin silah arkadaşlarından biri olduğuna dikkat çekilen açıklamada, öldürülen komutanın ayrıca Suriye'deki direniş cephesine destek vermekten sorumlu olduğu aktarıldı. Açıklamada ayrıca, gaspçı ve korkak Siyonist rejim, İsrail, bu suçun bedelini kesinlikle ödeyecektir, ifadeleri kullanıldı. Devrim Muhafızları Ordusu, on iki Aralık'ta da Suriye'de Muhammed Ali Atayı Şurçe ve Penah Takizade adlı iki ordu mensubunun İsrail saldırısında öldürüldüğünü duyurmuştu. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi de Suriye'de öldürülen İranlı komutan için taziye mesajı yayınladı. Reisi mesajında, bu eylem, şüphesiz gaspçı Siyonistlerin bölgedeki hayal kırıklığının, çaresizliğinin ve acizliğinin bir başka göstergesidir. Bu suçun bedelini mutlaka ödeyecekler, ifadelerini kullandı.